Hüdapar'ın kalkıp da anayasanın dördüncü maddesine bu kadar takması, başta Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına ve zafer kazananlara, bütün millete, Cumhuriyet'in değerlerine, geleceğimize, çocuklarımıza, vatanımıza karşı bir tuzakla bunu söylüyor. Zekeriya Yapıcıoğlu, Sözcü Gazetesi'ne göre Yıkıcıoğlu. Şimdi anayasanın ilk dört maddesi nedir? Bir devletin şekli, madde bir, Türkiye devleti bir cumhuriyettir diyor birinci madde. İki, Cumhuriyetin niteliklerine geliyor. Bakınız neyi değiştirmeye çalışıyor. Madde iki, Türkiye Cumhuriyeti toplum huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devlettir. Bunların atıf yaptığı, değiştirmek istedikleri laik düzeni değiştirmek istiyorlar. Sosyal hukuk devletleri devleti kelimesini değiştirmek istiyorlar. Batı medeniyetlerine karşı kalmak istiyorlar. Temel ilkelere dayanan demokrasiye karşı çıkmak istiyorlar. Tamamen ümmet sistemini getirmeye çalışıyorlar. üç. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti konusunda takıntıları var bunların. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Dördüncü maddeyi neyi değiştirmeye çalışıyor bunlar? Bayrağı, şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Yani bunların sorunları bunlar. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Şimdi dördüncü madde onları çok rahatsız ediyor. Çünkü dördüncü madde bu ilk üç maddenin asla hiçbir şekilde hiçbir surette kata değiştirilemeyeceğini söylüyor. Dördüncü madde. Ne diyor dördüncü madde? Değiştirilemeyecek hükümler kapsamında anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez. Dördüncü madde takıntıları bu. Çünkü dördüncü madde takıntıları bir, iki, üçüncü maddeyi değiştirmek için. Takıntı bu. Niye bu kadar takıldınız? Ne sıkıntınız var? Türkiye Cumhuriyeti'nde siz bir vatandaş olarak ne yapmak istiyorsunuz? Cumhuriyetin temel ilkelerini değiştirip laik, demokratik, çağdaş sistemi değiştirmeye çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Amacınız nedir? Nafile ve beyhudedir çabanız. Zekeriya Yıkıcıoğlu diyor Sözcü Gazetesi manşetinde.